Halanın açıklamasını dinleyelim bakalım.
Yeğenim.
İnci konuş konuş.
Benim yeğenim. Geziyor. Çok geziyordu. Biriyle tanıştı. O kişi ona tecavüz etmiş.
Gönderdim evet. Psikolojisi bozuldu. Çocuk yaptı.
Biz bunu bilmiyorduk. Çok geziyor diye benim bir komşum vardı mahallede. Fırıncı. 10 yıldır tanıyorum. Çok geziyor diye baba dedim. Başını bağlayalım bari dedi. Bakarlar onu dedi. Oradan oraya sürünmez gezmez. Başına kötü bir hal gelmez dedi.
Hamile olduğunu bilmiyorum bari.
Ondan sonra nişan yaptık biz bunu. Birbirlerini sevdi. Beraber hastaneye gidiyorlar. Hastanede hamile olduğunu öğreniyor. Ailesi kabul etmiyor. Çocuğun ailesi kabul etmiyor. Ondan sonra istiyordu, istiyordu.
Ailesi karşı çıkıyordu.
Bu olayı duyduktan sonra, hamile olayını duyduktan sonra ailesi izin vermedi. İzin vermedi. Biz de dedik ki tamam. Biz de dedik tamam. O yoluna, o yoluna baksın dedik. Sana diyor çok güzel hediye, sürpriz getirdim diyor. Ondan sonra vuruyor kızı. Kızı vuruyor. Ha şöyle bir şey.
Bana çocuk doğuracaksın diyor.
Şöyle bir şey. Biz bunu duyuyoruz. Hamile olduğunu duyuyoruz. Biz bilmiyorduk. Hamile olduğunu duyduk. Kim yaptı sana Oya bunu dedik. Sana kim kıydı dedik. Böyle dedik. O akşamı insanların evini bastık. Gittik. Yakalattık onları. İçeri aldılar onları. Ailesini aldılar. Hiç tanımıyoruz.
İnşallah geçmiş.
Ailesi duyuyor işte. İzin vermiyorlar. Biz diyorlar olmaz diyorlar. Biz de dedik tamam. Siz yolunuza biz yolumuza dedik. Arayıp sormayın artık birbirinizi. Senden çıktı o dedik. O demeye kalmıyor işte. Kıza mesajlar yazıyormuş. Şuraya gel.
Bak. Şuraya gel Oya, sana hediye aldım diyormuş. Kardeşiyle beraber gidiyorlar. Bir ormana getiriyormuş onu. Ormanda da işte vuruyor onu. Hediye aldı ona. Adalet istiyoruz biz. Adalet istiyoruz. İçimiz yanıyor. Yeter artık. Yeter, bu kadın cinayetleri nedir böyle tecavüzler. Vurma, vurdular. Vurdular, vurdular. Kızı vurdular. Vurdular kızı işte. Böyle.
Oya'nın anlattığına göre bir tane çocuk varmış. Instagram'dan yazmış ona. Tanışalım mı, görüşelim mi? Bunlar tanışıyormuş. Bir ay değene kadar bu çocukla konuşmuş. Tanışmış. Ama bu çocuk evliymiş. Oya'dan saklıyor. Bir tane de kızı varmış. Ondan sonra Oya'ya demiş ki, Oya demiş gel seni bir dükkana getireceğim. Babamdan para alacağım demiş. Kemerburgaz'a getiriyor kızı. Kimse yok. Dükkanda kıza tecavüz ediyor. Kız da söyleyemiyor. Korkuyor kız bizden. Keşke söyleseydin Oya. Keşke söyleseydin. Öyle olmayacak. Söylemedi, hamile kalmış. Bizim de hiç haberimiz yok. Ondan sonra işte ablamın dediği gibi nişanlanalım dedi işte biz onu dedi. Ablam da o seneden beri tanıyor bunları. Fırınları varmış. İyi insanlar dedi. Öylelikle işte bunu, onu gördü, onu gördü işte. Beğendiler birbirlerini. Ondan sonra bunlar geziyor, tozuyor. O da bilmiyor, hamile olduğunu bilmiyor kız. Günden güne karnı şişiyor. Bize de diyor işte diyor, ayıptır söylemesi hasta olmuyorum diyor. Biraz düzensizliği vardı onun da. Biz hiç ummadık öyle bir şey yani, tecavüz hiç ummadık ondan. Sonra Samet'i alıyor. Hastaneye gidiyorlar beraber. Hamile olduğunu öğreniyor. Ve Oya diyor ki Samet ben hamileyim diyor. Ondan sonra Samet bizi arıyor. Ablamı çağırıyor. Büyük ablamı. Abla dedi böyle böyle. İşte Oya dedi hamile dedi. Bununla bu uyuşmuyor dedi. Olmuyor dedi. Tarihler uyuşmuyor dedi. Benim yeğenimle de birlikte olmuş bu şahıs Samet. Ondan sonra uyuşmuyormuş. Ocak ayında bu kız hamile kalmış. Ondan sonra işte kızı alıyor bu. Benim kabulüm diyor. Oya'yı çok seviyorum diyor. Ama
Yani aslında gerçekten hikayenin baştan sona birazcık aile ihmali net bir görünüyor. Şimdi çocuğun öldürmesini doğru bulmuyoruz ama tabii ki hamile bir kadınla nişanlıysan ve nişanlın hamile kalmışsa onunla bir şey yaşamazsın. Yani ayrılırsın. Yani bu bir erkek için de bir yıkımdır. Aynı şekilde. Fakat buradaki problem şey var.
Yani yeğeninin, yani bu kızın Oya işte 6 aydır nişanlı bunlar. 1 yıldır tanışıyorlar. Kız 5,5 aylık hamile. Yani dolayısıyla bu tanışıklığında, yani birbiriyle tanıştığı süreç içerisinde de gidip birine Instagram'dan yazmış, onunla görüşmüş. Şimdi her yazanla görüşürseniz işte başınıza tabii ki istismar da gelir, cinayet de gelir. Burada tabii ki öleni suçlamıyoruz, hani vah gidene. Ama olayı buradan bir ders çıkarmak lazım ya hani gittikten sonra. Çünkü onu geri getiremeyeceğimize göre kalanlar olarak biz nasıl bir ders çıkarabiliriz'i konuşmamız gerekiyor. Yani Instagram'dan size selam gel kahve içelim diye yazan herkesle gidip bir kahve içmeyin. Gel seni babamın dükkanına götüreyim. Daha yeni tanışmışsın sen, niye kalkıyorsun onunla dükkana gidiyorsun? Dükkanı gel içeri gir. Gel şunu yap. Ya artık daha adam sana ne desin? Muhtemelen adam salıverildi. Çünkü niye? Muhtemelen cinsel istismar da yoktur. Bir şey söyleyeyim mi? Birlikte isteyerek de birlikte olmuş olabilirler. Bunlar her ihtimal var. Ve bu kız onunla birlikte oluyor. Yani istismara uğruyor öyle diyelim. İstismara uğradıktan sonra geliyor nişanlısıyla da birlikte oluyor. Fakat nişanlısı diyor ki ya bu kız diyor 5,5 aylık hamile diyor. 5,5 aylık hamileyse diyor ben buna birlikte olduğum tarihle bu tutmuyor diyor. Dolayısıyla bu bebek benden değil diyor. Sonrasında da yeni bir kaos, bebeği istemiyor. Kim ister şimdi Allah aşkına? Ben şahsen bir erkek olarak istemem. Ben niye gideyim abi? Sen benimle nişanlıyken ya da benimle sevgiliyken sen nasıl gidip başka bir erkekle birlikte olursun? Ya da erkek bana zorla sahip oldu. Tamam da sen niye gidip görüştün diye sorarım. Ama bu yine de kıza haksız çıkarmıyor bazı noktalarda. Sen bunu öldürmezsin abi. Gelirsin nişana atarsın ya. Olay çok basit. Çıkardın yüzüğü, hayatına devam ettin. Bu kadar basit. Niye gidip silah alıp kızı öldürüyorsun gel sana sürprizim var diye. Cani herif. Ha tabii onun da suç dosyası yani. Samet Terzi'nin de suç dosyası kabarık. Adamlar zaten suçlu. Bunlar da bile bile diyor ki 10 yıldır tanıyoruz. 10 yıldır tanıyorsun da adamın ne kadar deli gibi şey var ya. Suç dosyası var. O zaman bu kadar suç dosyası olan birini yani mahallede tanıyorsun. Mahallenin fırıncısı bu zırt pırt artık hangi suçlardan içeriye girmişse sicili bozuk. Bu adama niye kız veriyorsunuz? Sicili bozuk adama sicili bozuk kız mı verdi? Anlamadım ki, kız çok geziyor. Baş göz edelim. Kimle? Mahallenin en serserisiyle. Bravo. Ailelerin saçma sapan düşünüp ihmalleri sonucunda katledilen çocuklar bunlar. Yeter kadın cinayetleri diyeceğine yeter çocuk evlendirmeyin. Yani ben şimdi ön yargılı da olmak istemiyorum. Tabii bir kesime karşı, bir topluma karşı ön yargılı davranmak istemiyorum ama izlediğimiz şahıslar zaten 13-15 yaşında çocuk evlendiriyorlar. Çocuk. Ciddi söylüyorum, bunlara bakın. En büyük işte 19 bunlar için müthiş bir yaş. Büyük 18'ini geçmiş 19 yaşında lan falan. Ya Instagram bunlarla dolu değil mi arkadaşlar? Vallahi her gün önüme düşüyor. Bakıyorum daha sakalı terlememiş çocuğun nişanı yapılıyor.
Ya bu tür işte böyle ya. Bir çoluk çocuğu eğitme, okula göndermek yerine kocaya veriyorsunuz abi. Eğitmek yerine çocuğu evlendiriyorsunuz. Okula gitmesi lazım onun. İki kitap okuyup birazcık beyninin gelişmesi lazım. Eline veriyorsunuz telefonu, hipnoz gibi Instagram, kim selam yazarsa daha iki tik olmadan cevap veriyorlar. Bu kadar nasıl güvenebiliyorsunuz? Ben bir erkek olarak güvenmiyorum arkadaşım. Bana yüzlerce binlerce mesaj geliyor. Kahve içelim, şunu yapalım, bunu yapalım. Bir tanışmak istiyorum diye. Vallahi ya çek etmeden yapmıyorum. Bir gazeteci olmama rağmen araştırıyorum, çek ediyorum. En fazla o zaman çıkıyorum. Ya peki sen bir kadın olarak selam yazana niye gidiyorsun? Her selam yazana gidersen işte final böyle oluyor arkadaşım. Bir de eğer bir kişiden ayrılıyorsanız, ayrılma seviyesine geldiyseniz, ya ayrıldıysanız son buluşmaya gitmeyeceksin. Son buluşma senin gerçekten sonun oluyor. Artık bunu da anlayın. Bu kadar zor olmaması gerek. Ha, bu hikayeleri niye anlatıyorum? Burada Oya'yı suçlamıyoruz. Oya zaten ölmüş, vah gider. Sadece bundan sonra ne ders çıkarmamız gerekiyor? Biz her olayı, bu olayları işlerken işlemek için işlemiyoruz. Birincisi diyoruz kanı yerde kalmasın. İkincisinde de diyoruz ki yahu diyoruz bunlar ders alalım ki bir daha bunu yaşamayalım. Ama Allah aşkına selam yazanın evine gitmeyin. Selam yazanın attığı konuma gitmeyin. Ha, uzun süre konuştun. Belki bir kahve içmeye ama toplumun açık olduğu yere gidersiniz. Gizli kuytu köşelere de gitmeyin. İşte başınıza ya istismar ya da katliam. İkisinden biri gelir. Hangisini? Gel de konuş. Bakalım vah gidene diyerek Oya Budak'a da rahmet diliyoruz. Yani yakınlara da sabır diliyoruz. Yapacak bir şey yok. Umarım kişi de yanına kar kalmaz, ağır ceza alır.